İsmim Murat Gündoğan. Balıkesir'den geliyorum. Balıkesir'in Surlu ilçesinde yaşıyorum. Emekliyim. Aynı zamanda kendi işim var. Kendi işimde çalışıyorum. iki bin on dokuz yılında bu hastalığa yakalandım. beş buçuk yıl ona tedavi gördüm. Onu tedavi gördükten sonra en son, e, Ali Bey'i tavsiye etti. Sonrasında Ali Bey'e geldim. Ameliyat oldum. Ameliyat olmadan öncesinde çok, e, hareketlerim kısıtlıydı ve kendime geldim. Kendimi buldum. Yeniden dünyaya gelmiş gibi oldum. Hatta yirmi beş Kasım'da istedim ameliyatımı. Olmadı. E, Aralığın ikisinde ameliyat oldum. İyi. Herkese tavsiye ederim. Mutlaka ameliyat olmalılar. E, ameliyat öncesinde çok hareketlerimiz kısıtlıydı. Şimdi hareketlerimiz rahat. Yani bacağım uy-, uyumakta çok zorluk çekiyordum. Ya o yatağa yerleşmek, o yatakta yeniden, e, istediğim pozisyonu alabilmek için, yatmak için çok zahmet çekiyordum. Çok şükür hepsi bitti. Her şey iyiydi, güzeldi. Hastane çok güzeldi. İyi ki varlar. Ekip de on numara. Her şey. Yani bugün temizlikçisinden en üste kadar, başhekime kadar odamıza gelip de bizi sormaları, halimizi hatırımızı sormaları, isteğiniz var mı demeleri, yemekleri, ameliyatımız, her şeyimiz on numaraydı.